Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Dost dost diye nice nicesine sarıldım. Benim sadık yarim kara topraktır. Beyhude yoruldum, boşa dolandım. Benim sadık yarim kara topraktır. Kara topraktır. Aman be. Yine türküyle girdik ya arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ekonomik ve sosyal hayata devam ediyoruz. Evet şimdi ama tabii ki ya baktınız ama ne yapayım abi, reklam şart, reklam şart, millet aç aç. Ne yapacağız? Bir, önce oynatma listelerine bir dalacağız. Orada bir hazineyle karşılaşacağız. Kanalımızda oradaki şeylere, konulara bakacaksın. Hangisinde eksiğin var ona tıklayacaksın. Ve arkadaşlar özetlerimiz var. Orada 4 tane özet var. Koskoca Ottoman'ı bir saatte bitirdim. O özet paketlerine giriniz. Orada özetleri yardırınız. Yok benim konu eksiğim yok falan diyorsan ki vardır. Vardır. Ama hadi yok diyelim. Sen gir 2024 lisans ünite ünite ayırdım yala. Onlara yapıştır. Tamam, 26 tane test bekliyor seni orada. Çarpı 15. 15'lik sorularla baş. Ve şu ana kadar 1,5 aydır lisansa yardırdık arkadaşlar. Lisansta ne diyeyim ben size 26 tane test sınav hazırladım arkadaşlarımıza. Çarpı 27. 27 tane soru en baştan yapıştır ki hangi soruları tutturduğumu da gör lisansta. Çok tanıdık gelecek değil mi? Aa, şu yayınlarımı da hepsini de sorular tutturduk da biz mutfakta çalışıyor hacı. Artist olamıyor işte biz. Artist ne arar la pazarda? Ha, artist ne arar oğlum? Şimdi Allah euro yavrum diyor bazılarına işte neyse. Şimdi dur. Wow. Kültür ve medeniyet arkadaşlar. Ottoman Empire kültür ve medeniyet çok önemlidir. Neden? 4 ya da 5 tane sorunuz geliyor ve en fazla neden böyle şey yapıyorsun biliyor musun? Çünkü kavram bilmiyorsun hacı. İaşecilik nedir, fiskalizm nedir bilmem ne soruyorlar, yardırıyorlar adamlar. Kalıyorsun. Biraz gerçi ön lisansta biliyorsun. Geçen sene, yani geçen sene dediğim bundan önceki sınavda %60, %70 oranında yorum sorusu geldiği için bize yorum, tabii ki yorumlara da ağırlık veriyoruz. Her ikisi ama her şeye hazırlıklı olalım. Bir de şunu söylüyorum. Çağdaş Türk ve Dünya tarihinde bayağı bir sıkıntı çekiyorsunuz. Arkadaşlar onun içinde ayrı yine oynatma listelerine dalınız. Çağdaş Türk ve Dünya tarihiyle ilgili ayrı bir klasörümüz var. Bir de neydi bu sene? Şu Filistin şey meselesi, söyle İsrail meselesi, onunla ilgili sadece onunla yönelik 20 adet sorum var ve onları da kaydını yaptım. Ve bütün seçenekleri biliyorsunuz biz nasıl açıklıyoruz? Tek tek açıklıyoruz abi. Öyle A seçeneği olduğu için A'dır, B olduğu için B'dir demiyoruz. Anladın? Yani bütün sınavlarımız, çözdüğümüz bütün sorular konu anlatımlı gibidir. Çok şey aldılar. Bak ne güzel şeyler yazıyorsunuz arkadaşlar yorumlarda. Onur duyuyorum, gurur duyuyorum. Teşekkür ederim.
Öğrencilerim atıyor şeyler, hocam en başta şey olsaydı iyi de bende de kabahat var tabii. Yani daha bir buçuk aydır arkadaşlar yardırıyoruz. Daha önce olacakmış. Neyse geç olsun güç olsun demeyelim. Şimdi sevgili arkadaşlar diyelim. Geç olsun güç olsun demeyelim diyelim. Arkadaşlar Anadolu Selçuklu Devleti'nde ekonomik sosyal hayat dedik ya, bundan öncesini görmüştük. Türk İslam'ın genelinde Anadolu Selçuklu biraz ayıracağız. Neden? Artık Anadolu'ya daldık ya abi. Anadolu'da tabhane diye bir şey duydun mu? Fakirlerin barındıkları sosyal yapıları inşa ediyorlar. Sosyal devlet anlayışına direkt yönelik. Tarımda ikta sistemi defalarca anlattım, dilimde tüy bitti. Kabaca yine özetleyeyim. Sen bir askersin, seni köye gönderiyorum. Orada köylüyle tanışıyorsun. Selamun aleyküm aleyküm selam diyorsun. Oturuyorsunuz. O senin güzelce evini yapıyor, ahırını yapıyor. Sen ona alet edevat sağlıyorsun. Vergiyi yıl sonunda sana ödüyor. Ve ama devlet olarak benim de senden istediğim bir şey var. Ne diyorum? Bana asker besle. Her 3000-3500 akçesi için bir adet asker besle diyorum. Artık gelirine göre 100.000 akçe kazanıyorsan böl işte 3000 ya da 3500'e. 3500'ü kılıç hakkı olarak kendine payını al. Diğerleri içinde bana asker besle. Yani hazineden para çıkmadan düzenli, disiplinli, savaşa hazır bir ordu besliyorum. İkta sistemi kabaca budur. 1. Para çıkmadan ordu besledim. 2. Seni oraya gönderdim. Devletin merkezi otoritesini köye kadar taşıdım. 3. Orada güvenliği de bir zahmet sağla. Güvenliği de kurmuş oldum. Peki köylüler tarım ve hayvancılıkla uğraştı dedik. Müslüman köylüler öşür, gayrimüslim köylüler ise haraç vergisi. Anlattım arkadaşlar. Haraç nedir? Öşür nedir? Onda bir oranında neden alınıyordu? Ürün üzerinden alınıyordu Müslümandan. Haraç 5'te 1 oranında biraz daha fazla gayrimüslimden alınıyordu. Toprak vergisi değil ha, ürün vergisi. 100 kilo buğday ürettiysen 10 kilosunu devlete veriyordun. Peki şeyde de haraçta da 20 kilosunu veriyordun. Biraz daha fazla. Biraz daha değil mi? 2 kat. Devlet göçebe toplumlarını yerleşik hayata özendirmek istiyor arkadaşlar. Ya göçebeyi sevmez seninki. Yerleşik hayata geçmiş adam. Osmanlı da sevmedi. İskan yapıyor ya onlara. Niye? Göçebeden vergi alaman ki hacı. Bir orada bir burada bir şurada bir burada. La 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 kaçma la vergini ödem diye bir peşine adam mı takacaksın? O yüzden otur seni güzel tahrir defterine yazayım. Orada böyle yıllıkta vergini çatır çatır alayım der. Peki bir süre sonra yerleşik hayatı özendirmeye çalışıyor ve bir süre vergi almıyor. Göçebe hayatı sürdüren topluluklar ise hayvancılık ve halıcılıkla geçimlerini sağlıyorlar. Antalya ve Alanya, Sinop gibi ticaret merkezlerine sahipler arkadaşlar. Selçuklular hep buraları vurdu. Anladın? Deniz aşırı denize çıkıyorlar. Deniz aşırı seferler de yapıyorlar. Kırım'da, Suud'da kalınıyor mesela Alaaddin Keykubat zamanında. Avrupa ülkeleriyle iletişime geçiyorlar ya la. Mesela Kıbrıs Krallığı. Oradan Haçlı seferleriyle Akdeniz'e kim çöktüydü?
Gemilerin arkasında ne yazıyor? Hanzo İmam'a para bende yazan devlet neydi? Venedik, Ceneviz. Ceneviz'de Karadeniz'e çöktüydü Haç seferleri sonrasında bunlarla iletişime geçiyorlar. Türkiye Selçukları Kıbrıs Krallığı ve Venediklerle ticari imtiyazlar tanıyorlar arkadaşlar. Kapitülasyon diyebiliriz. Türkiye Selçukları verdi işte. Peki ayrıca Türk tarihinde tabii ki ilk devlet sigortacılığı sistemi. Bunu duydun mu? Çay, afiyet olsun. Arkadaşlar ne biliyor musun? Sen şimdi girdin Anadolu Selçuklu Devleti sınırlarına. Kervansaraylarda 3 gün bedava her şey. Orada ama bir eşkıya baskınına uğradın. Malını mülkünü kaptırdın. Gittin kadı önünde bunu ispatladın. Eşkıya soydu benden. Devlet bütün masraflarını karşılıyor. Çok güzel değil mi lan? Anadolu hayattan gelsin lan. Sigortacılık sistemi. Peki beylikler döneminde ekonomi o kadar canlandı ki arkadaşlar. Anadolu beylerinin kendilerine ait sikkeleri falan oldu. Danişmentler falan bastılar mesela. Peki ticaret yolları üzerinde kervansaraylar. Bunu söylemiştim. Kervansaray mantığı bak. Önce ribat. Ribatlar sınır karakoluydu abi. Önce güvenlik içinde. Sonra bak şimdi mesela düşün, sınırlara ribatları koydun. Ama devletin sınırları genişleyince ribatlar içeride kaldı abi. Doğru mu? Devlet büyükleri de düşünün ne yapsak ne yapsak ribatları nasıl değerlendirelim? Kervansarayların ilk modeli yaptılar işte. Tüccarların konaklama yeri ribat. Sonra kervansaray ama tam profesyonel yapıldı. Ben bir harita görmüştüm. Anadolu Selçuklu Devleti'nin arkadaşlar kervansaray yapmadıkları yer yok. Ama ne oldu biliyor musun? Bütün bu yerleşik kültüre düşman, kitaba düşman, insana da düşman. Ne yaptı Moğollar? Tarumar etti abi Anadolu'yu. Arkadaşlar kervansaray yapımı da şuraya bir kervansaray yapımı mantığı değildir. 70 kilometrelik aralarla yapılır. Doğru mu? Senin mesela sabah yola çıktın, atıyorum öğlene kadar geleceğin yer hesaplanmış. Öğleden sonra yola çıktın, akşam hava kararmadan geleceğin yer hesaplanmış. Ona göre yapılır. 3 gün her şey bedava. Sonra bizim Türkler bulmuştur la onu. Düşünsene 3 gün oradasın, 3 gün oradasın, 3 gün orada atıyorum. Antalya'dan yola çıktın, tamam mı? 3 gün gittin. Bedava, 3 gün, 3 gün, 3 gün, 3 gün bedava. Geri dön. <laughs> Adam hancı tanımazsa seni dön, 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 bütün ömrünü orada geçirebilirsin. Yapar bizimkiler. Anadolu'da sap tuz, hububat, kereste, halı, kilim, yün, ipek gibi maddeler ihraç edilmiş. Geç. 13. yüzyılda Ortaçağ Avrupa yazarları Türkiye'yi ne diye tanımlıyorlar biliyor musun? Efsanevi zenginlikler dünyası olarak tanımlıyorlar arkadaşlar. Bu durumun ortaya çıkmasında özellikle 1. İzzettin Keykavus ve 1. Alaaddin Keykubat dönemlerinde ekonomik refahın zirveye ulaşması söz konusudur. Ama bütün Türk İslam tarihinde dersen ben size iki dönem söylerim. Harun er-Reşit, Harun Reşit, Abbasiler. İkincisi Yavuz Sultan Selim. Fitre ve zekat verilecek kimse bulunamıyor la. Herkes zengin la. Keşke öyle olsa. Köse Dağı Savaşı'ndan sonra 1243 İlhanlı Devleti'nin çöktü bize, hatırlayın. Anadolu'da ekonomi çöküşe giriyor. Her şeyde olduğu gibi. Arkadaşlar ama yine beylikler ne yapıyor? Bir ucundan tutuyor. Anadolu ekonomisi yeniden canlandırıyorlar. Mesela Karamanoğulları geçitlerden, Ramazanoğulları Çukurova'daki tarımdan, haç ve ticaret yollarından, Saruhanoğulları ve Menteşeoğulları denizci bunlar abi. Manisa, Foça'ya kadar uzanıyor Saruhanoğulları mesela. Menteşe deyince Muğla, hani Ege bölgesinde Ege Denizi'ne paralel uzanan tek yer miydi Menteşe yöresi? Evet. Deniz ticareti, Candaroğulları demir ve bakır madenlerinden önemli gelirler elde ediyorlar. Ekonomide el örgüsü, keçe işleme, halı kilim dokumacılığı gibi alanlarda kadın teşkilatı oluşturuluyor. Ülke savunmasında önemli rol oynuyorlar. Buna ne deniyor abi? Hani Osmanlı'ya da tam destek Fatma Hanım'ın kurduğu Fatma Bacı neydi? Bacıyan Rum. Dünya tarihinin ilk kadın örgütlenmesi miydi bu? Yes, Master Degree geç. İlk para arkadaşlar bak hep Anadolu Selçuklu'ndan bahsediyorsa yanılma. Anadolu Selçuklu için ilk para. Neydi? Bir inci mes'ud bakır. Daha sonra ilk gümüş ve altın para ikinci Kılıç Arslan ama şu altın parayla ilgili sıkıntılarımız var. Günümüze ulaşmadı. Sevgili arkadaşlar sadece kroniklerde bastırdığına dair bilgi var. İkinci Kılıç Arslan ama günümüze ulaşamadı. Bu öyle yani şunlara takılmayın. Hani acaba çıkar mı hocam? İlk şey şu muydu? Abi yok abi öyle ilkler mikler ya uzun süredir ilklerle ilgili pek bir şey sormuyor ki adamlar. Dokumacılık, denizcilik, demircilik ve bakırcılık alanlarında gelişme. Halkın ihtiyaç duyduğu tüm eşyalar ülke içerisinde üretildi. Üretim el tezgahları ve atölyelerde yapıldı. Ve Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk tersanesi 1. Gıyasettin Keyhüsrev döneminde Antalya'da inşa edildi. Buna bir de Alanya'da Alaaddin Keykubat Antalya tersane işletecek değil mi? Günümüze kadar geldi arkadaşlar. Alanya'ya gidersen orada bir şey var ya, tepe iki tarafa ayırır bunu. Alanya'nın hani ortasında. Orada da böyle ticaret, şu anda ticaret çok gelişmiş vaziyette. Hatta orada tepelerde bir şey taş attırırlar aşağı. Biliyor musun değil mi? Orada bir illüzyon var. O tepeye çıkarsın, tepeden şey görülür. Bizim Alaaddin Keykubat'ın yaptığı tersane görülür. Oradan bir de taş attırırlar. İllüzyon var abi orada. Deniz çok yakın zannediyorum böyle. Lan ne var lan şuradan taş atmayın diye. Denize ulaştırana eskiden Roma İmparatorluğu zamanında mahkumları çıkartırlarmış. Eğlenirlermiş adamlarla. Hadi şu taşı oraya uzat denize düşürürsen seni affedeceğiz derlermiş. Millet de gaza gelmiş. Ne var lan şurada bak gidiyor taş yine karaya. Denize hiç ulaşmıyor. İllüzyon var. Türkiye Selçuklu Devleti'nde arkadaşlar tersaneler Antalya, Alanya, Sinop ve Sudak'ta kurulmuş. Sudak'a ne demiştim ya? Kırım. İlk deniz aşırı Alaaddin Keykubat'ın. 13. yüzyılda Anadolu'da kurulan uluslararası pazar. Pazar değil aslında biliyor musun? Günümüze öyle pazar diye geldi de. Yabanlu, Kayseri, Kayseri bunun sorusunu yapmıştım ben size. Pazarcılıktır. Hububat ve pamuk en çok yetiştirilen ürünler. Anadolu Selçuklu Devleti'nde ticaret arkadaşlar ön plana çıktı. Nasıl Büyük Selçuklu Devleti ikta tarım dedik ya. Anadolu Selçuklu Devleti deyince de aklınıza hep ticaret gelsin. Adamlar hep ticaret kervanları bulmaya çalışıyorlar. Şimdi bak Türkiye Selçuklu Devleti'nde sosyal yapıda bir kere köylüler, bu artık Allah'ın emri. Topraklar devlete aittir. Arkadaşlar miri arazi deriz ya, Osmanlı'da da öyleydi. Çoğu mülk araziler var ama az. Köylüler toprağın işleticisi durumda. Sadece kullanım hakkını veriyor. Köylerin başında köy kethüdası bulunuyor.
İkta sahibi sipahiler de köylünün güvenliğini sağlamakla görevlendirilmiş vaziyette. Doğru mu? İkta, tımar dedik ya, aynı şey abi. İsim değişiyor. Osmanlı'da tımar oluyor. Biraz daha gelişiyor. Konar göçerler temel geçim kaynağı hayvancılık. Türkmenler abi bunlar yaylak kışlak olayı boy beylerinin liderliğinde teşkilatlanıyorlar. Türkmenlerin büyük bölümü zamanla yerleşik hayata geçiyorlar. Hep ne dedik? Sevmez. Bak Türk İslam devletlerini de sevmezler. Artık otur otur diyor. Otur otur diyor. Yani şey mi kaynıyorlar diyorlar. Heh. Yani göçebe hayatında yaşayanları hep yerleşik hayata geçirmek için ne yapıyorlar? Uğraşıyorlar ki vergi alsınlar. Peki şehirliler, devlet memuru, tüccarlar, bilim adamları, esnaf ve zanaatkarlar, devlet memurları maaş alıyor abi. Doğru mu? Bu sınıfta askerler ve yöneticiler yer alıyor. Esnaflar ahilik kurumuna bağlı oluyorlar. Şimdi gireceğiz zaten. Bir de arkadaşlar ehli kitap ahalisinden olan bak gayrimüslim halk zımmi olarak adlandırılıyor. Yani ehli kitap değil mi? Üç kitaptan biri derler. Yahudiler, Hristiyanlar. Onlara din özgürlüğü tanınıyor. İstimalet bak hala geçerli. Gayrimüslimler yani hala demeyelim, Osmanlı'da da geçerli olacak. Gayrimüslimlerin askerlik yapma ve devlet memuru olma hakları yeah. Cizye vergisi veriyorlardı bunun karşılığında hatırla. Devlet memuru da olamıyorlar. Osmanlı'da da öyle 1856 ıslahata kadar hatırla. Devlete güvenlikleri karşılığında cizye vergisi, elde ettikleri ürün karşılığında da haraç. Neydi haracın olayı? 5'te 1 ürün vergisi hatırla. Türkiye Selçuklu Devleti'nde ilk hastane Gevher Nesibe Darüşşifası 1. Gıyasettin Keyhüsrev tarafından yapılıyor arkadaşlar. Bak Türkiye Selçuklu Devleti'nin ilk hastanesi Gevher Nesibe Darüşşifası. Buna da dikkat. Peki şimdi Ahilik Teşkilatı'nı açıcık yardıracağız. Arkadaşlar bir kere ahilik 13. yüzyılda temeli yardımlaşma. Ki ben Abbasiler demiştim. Fütüvvet Teşkilatı, eli açıklık, cömertlik demekti hatırla. Esnaf ve sanatkar örgütlenmesi değil mi abi? Kurucusu kim? Ahi Evran. İslam inancı ile Türk örf ve adetlerinin sentezi, doğru mu? Ve bir düşünce akımı aslında ahilik ve bu teşkilat toplumda ekonomik hayatın dışında sosyal, siyasi ve askeri faaliyetlerde de etkili oldu. Askeridir. Aynı zamanda bak böyle sorular hazırladım. Ahilik, askeri ne alakası var abi? Birlikler kuruyorlar kendilerini korumak için mesela Ankara'da. Doğru mu? Peki bu teşkilatın Anadolu'da kurulmasına Fütüvvet Teşkilatı'nın İslami Fütüvvet Teşkilatı, eli açıklık, cömertlik demiştim. Bunun etkisi büyük. Fütüvvet Teşkilatı bir fikir ve ahlak hareketi olarak İslam'ın ilk dönemlerinde ortaya çıkan yiğitlik ve kahramanlık ülküsünün adıdır. Ve Fütüvvet Teşkilatı'nın ilke ve kurallarına ne denir? Fütüvvetname. Nameyi gördüğün zaman anlarsın zaten. Fütüvvet Teşkilatı'nda usta çırak ilişkisi büyük önem arz ediyor. Ahilikte de öyle. Bunun Osmanlı'ya geçmiş hali neydi? Ahilik oldu sana lonca. Doğru mu? Peki sanayi ve ticaretle uğraşanlar her şehirde ayrı ayrı loncalar halinde teşkilatlanıyor. Loncalara mensup kişiler arasında sıkı bir mesleki dayanışma var. Türk tarihinde ilk defa Ahi örgütünü Anadolu Selçuklu Devleti oluşturuyor. Neydi? Ahi Evran. Peki Ahi örgütünde iş dışında arkadaşlar eğitim teşkilatın zaviyelerinde veriliyor. O zaman biz bunlara örgün mü deriz, yaygın mı deriz? Hadi bakalım.
Örgün olursa belli bir program olacak, belli bir yeri olacak, hocası olacak, doğru mu? Bunlar yaygın eğitim abi. Zaviyelerde muallim, ahi ve pir denen öğreticiler bulunuyor. Ahilerin zaviyelerde verdiği eğitim türü yaygın, örgün değil. Ve Anadolu Selçuklu Devleti'nde mesleki kurumlaşma ahi örgütüyle oluyor. Her esnaf bir çırak yetiştirmek zorunda. Bugün yok artık çırak yetiştirmiyorlar da. Gel diyorlar Bitcoin. Ne koy? Bitcoin, Bitcoin, Bitcoin. Tacirler ise büyük sermayeye sahip olup ülkeler arasında ticaret kervanları işletiyorlar. Geç. Peki görev ve yararlılıkları ne oldu abi şu ana kadar? Bak. Bir kere ticari hayatın düzenlenmesi için çaba harcadılar. Ham madde alım satımı, ham maddenin işlenmesi, üretilenlerin pazara sunulması. Bütün bunlarla ilgili tüm düzenlemeler bunların elinden geçti. Yapıştır. Peki üretilen malların aracısız bir şekilde tüketiciye, aracı varsa abi onlar da tokatlıyor ya. Bu günümüzde ne güzel oluyor değil mi? Şey geliyor ya limon. Limon 90 lira mı oldu? 100 lira. He. Oradan dalında 3 lira ya da tarlada 3 lira buraya geldi. Oldu sana 100 lira. Tüketiciye ulaşmasında etkili oldular. Meslekler arasında yaşanılan sorunların çözülmesi, üretim miktarlarının ve kaliteyle bunlar belirler. Dikkat! Üretilenlerin denetlenmesi. Arkadaşlar pabucumu dama attım hadisesi gibi düşünün. Ayakkabıya görmüş senin ahilileri. Bak ne biçim ayakkabılar deyip tavan şeye fırlatmış. Hatta dükkanın önüne asmış. Görün ahali diye. Bir de ne yapıyor onu? Değil mi? Yani şey yapıyor toplumda. Bak diyor adam diyor ne biçim üretmiş. Bir daha kimse cesaret edemez ki ona. Peki arkadaşlar ibreti alem için diyorlar ya. Ürünlerin fiyatlarının düzenlenmesi gibi hususlar bu teşkilatın en önemli görevleri arasında. Sanatkarlar da sanat ahlakının gelişmesine katkıda bulundular. Esnaflar arasında haksız rekabeti önlemeye çalıştılar. Mesela gedik uygulamasını göreceğiz. Ve üyelerinin zararlarını karşılayıp kredi bile veriyorlar arkadaşlar. Bankacılık vazifesi görüyorlar, doğru mu? Ve yerleşim bölgelerinde Türk İslam kültürünü yerleştiriyorlar ve güvenliğin sağlanmasında büyük katkılarda bulunuyorlar. Tamam, ahilik teşkilatı. Sevgili arkadaşlar bunları lonca olarak bir de ayrıca nerede anlattık bir de lonca oldu ya Osmanlı'da. Osmanlı'da kültür ve medeniyette oynatma listelerine girin. Önce bilgi sahibi sonra fikir sahibi. Şimdi arkadaşlar bir sürü bilim, ilim insanı göreceğiz ama ondan önce bir bakalım eğitim, dil, edebiyat nasıldı? Şimdi bak Karahanlarla ilgili soruların %99,9'u nereden geldiği de bir hatırlayıver. Nereden geldi acaba? Hep kendi kültürlerini, öz kültürlerini korumaktan geldi. Doğru mu? Şimdi Karahanlar'da arkadaşlar Türk eğitimde dönüm noktası ilk Türk devletlerinde bak dağınık verilen eğitim Karahanlar döneminde artık örgün oluyor. Bir sisteme oturtuluyor. Doğru mu? Türk İslam tarihinde ilk medrese Karahanlar zamanında Tamgaç Buğrahan tarafından Semerkant'ta açılıyor. Bak bunlarda hiçbir sıkıntı yok. Yapıştırın. Hocam ondan sonra ilk bu muydu? Karahanlar abi.
Müderrisler Semerkant'taki ilim adamlarınca seçiliyor. Peki medrese eğitiminde Uygurlarda tapınaklar vardı ya, Uygurların stupa. Onların verdikleri eğitimin etkisi görülür bak birbirinin devamı. Ve Türk İslam tarihinde arkadaşlar eğitimde burslu sistemi ilk kez bunlar uyguluyor. Para veriyorlar la öğrencilere ve öğrencilere derece ve durumlarına göre maaş veriyorlar. Karahanlarda medrese yöneticilerine fakih adı verildi. Fakih. Fakih medrese. Peki Türk İslam tarihinde arkadaşlar medreselerin yanında cami, mescit, ribat, tekke, zaviye. Tekkenin küçüğü zaviye, ribatı söylemiştim. Mescit, caminin küçüğü mescit. Doğru mu? Peki bunlar önemli yere sahip. Türk İslam tarihinde eğitim alanında bir dönüm noktası Büyük Selçuklu Devleti. Neydi abi ismi? Nizamiye medreseleri. Bunları da anlattım size. Neden? Neden? Kaplumbağa deden. Niye? İlki Nişabur'da açıldı. Neden Nizamiye medreselerin işlevini diğer videolarda görün. Peki bu kurumlarda dini bilgilerle birlikte pozitif bilimlerde okutulduğu benzer kurumların Avrupa'da daha sonra açılmış olması medreselerin arkadaşlar dünyanın ilk üniversiteleri olarak kabul edilmesini sağlıyor. Biz yani şu anda çok iyi biliyor musunuz? Bu dönemler bizim için iyi. Sonra Avrupa bize bir fark atacak. Aman da aman hala bakıyor işte arkalarına me me diye. Bizanslı ünlü düşünür Psellos Konstantinos arkadaşlar Bağdat'ta kurulan Nizamiye medreselerinde medreseler için bir şey söylüyor. Doğan yıldızlar bir gün Bizans'ın güneşini söndürebilirler diyor ya. Ve bu medreselerin ilerideki rolleriyle ilgili çok önemli bir gerçeğe değiniyor bununla ilgili. Sevgili arkadaşlar, medreselerde eğitim sadece dini değil bak. Daha sonra yobazlaşacak, sadece din eğitimi verecek. Abi din eğitimi de olsun da pozitif bilimler de olacak abi. O şey olacak değil mi? Ha, Nizamiye medreselerine girmiştik. Şimdi açılış neden, amaçları, nedenlerine bir bakalım arkadaşlar. Dur. Ha, şuraya kadar getireceğim zaten. Orada düşünürleri daha sonraki videoda anlatırız. Bir, arkadaşlar o dönemde Haşhaşiler var. Bu Hasan Sabbah var ya, Batıniler hatırla. Bu radikal örgüt, mezhepler, bir tarikat aynı zamanda ve suikastçı bir tarikattı bu. Onların ne diyelim sapkın inançlarına karşı, bunlara karşı örgüt ve mezheplere karşı korunması, Sünni inancı korunması. Peki memur ihtiyaçlarının karşılanması ve din adamı yetiştirmesi. Buradan memur yetiştiriyor, yoksul çocukları liyakata bakarak alıyorlar abi. Din adamı yetiştiriyorlar ve bilim insanlarının çalışmalarından faydalanılması ve bir de arkadaşlar Oğuz Türkleri yeni geçti İslam'a. Onların İslami inançlarını pekiştirmek. Bunları söyledim. Sorularda çok kullandık. Yoksul ve yetenekli öğrencilerin topluma kazandırılması. Ne kadar güzel değil mi? Ya. Neydi? Ketin miydi? Kuzey Anadolu fay hattını keşfeden neydi? Adam şeydi. Adem'in oğluydu. Adam ne? İhsan Ketin, İhsan Ketin.
Rahmetli analım. Bu kurumlarda dini bilgilerle birlikte pozitif bilimlerde okutulmuştur. Benzer kurumların Avrupa'da daha sonra açılmış olması evet ilk üniversiteleri olarak kabul edilmesinin kanıtı demiştik. Arkadaşlar bak şimdi Türk İslam Devleti'nde kullanılan dillere bakın. Bak resmi dil Türkçe, konuşma dili Türkçe, bilim dili Türkçe, Türkçe, Türkçe. Gaznelilere geçtin artık resmi dil Arapça oldu ama konuşma dili Türkçe, bilim dili Arapça ve edebiyat dili Firdevsi, Şehname gelsin Farsça. Büyük Selçuklular'da arkadaşlar bak resmi dil zaman içerisinde Farsça oldu. Sarayda aslında şeyde konuşuluyordu, Türkçe'de konuşuluyordu. Sonra Türkçe, konuşma dili ve bilim dili Arapça, edebiyat dili Farsça. Tolunoğulları Arapça arkadaşlar resmi dil ve konuşma dili Türkçe, bilim dili Arapça, edebiyat dili de Arapça. Akşit, Okşit var ya bunlar neydi? Tolunoğulları eşitler. Mısır'da kurulan ilk Türk İslam Devletleri hatırla. Resmi dil yine Arapça, konuşma dili Türkçe, bilim dili Arapça ve edebiyat dili Arapça. Memlüklerde Türkçe, resmi dil El Türkiye. Ben o yüzden bu Memlük Devleti'nin gerçekten hayranım. Türkçe, Türkçe, bilim dili Arapça, edebiyat dili Türkçe. Anadolu Selçuklu Devleti Arapça, arkadaşlar resmi dil, konuşma dili Türkçe, sonra bilim dili Arapça ve edebiyat dili de Farsçadır. Peki böyle çok takılmayın. Arkadaşlar medreselerde okutulan bazı dersler tabii ki Kur'an okuma, tefsir, hadis, fıkıh, kelam ve müsbet ilimlerde edebiyat, dil bilgisi, hitabet, sanatı, hadis, tarih ve edep. Doğru mu? Edebiyat yani. Edep dedim, edebiyat, edep dersleri, ahlak dersleri kısaca. Tıp, cerrahi, hesap, geometri, gök ilmi. Gök ilmini bizimkiler sevmiş la. Bulut geçti, gözyaşları diyor diye şey. Peki Türkiye Selçuklularında resmi dil arkadaşlar ve bilim dili Arapça, doğru mu? Ve edebiyat dili Farsça olmuş, saray, ordu, halk arasında Türkçe konuşulmuş. Ancak Anadolu'nun İlhanlı egemenliğine girmesiyle İran'dan gelen şairlerin ve bilim adamlarının etkisiyle zaman içerisinde resmi dil ne oluyor demiştim, biraz önce söyledim aslında. Büyük Selçuklu'da da böyle arkadaşlar. Başlangıçta Türkçe konuşuyorlar, sonra zaman içerisinde Farsça oluyor. Anadolu Selçuklularında, Türkiye Selçuklularında da böyle durum. Ama 1277'de bir yiğit çıkıyor, Karamanoğlu Mehmet Bey. Türkçeyi resmi dil ilan ediyor. Türkçenin Anadolu'da yeniden önem kazanmasını ne diyordu? Bundan sonra çarşıda, pazarda, bargahta Türkçe konuşmayanın vay haline. Ve bunu sağlıyor. Türkiye Selçuklularında arkadaşlar edebiyat 3 farklı tarz olarak ortaya çıktı. Tamam, anlatacağız. Akkoyunlu hükümdarı Uzun Hasan Kur'an-ı Kerim'i Türkçe'ye çevirtiyordu. Hatırla. Türk dilinin gelişimi açısından önemli. Bunların hepsini anlattım şeyde. Türkiye Selçuklu hükümdarlarının bilime önem veriyorlar. Konya, Sivas, Kayseri, Erzurum, Tokat, Amasya ve Mardin gibi şehirlerde kurdukları medreseler var. Ve ama Anadolu ilk medresesi Beylikler'de. Danişmentoğulları Yağıbasan hatırla. Tokat. Birinci Gıyasettin Keyhüsrev Kayseri'de Türk Selçukluların ilk medresesi. Buna dikkat. Bak Türkiye Selçukluların ilk medresesi bu da. Koca Hasan Medresesi arkadaşlar. Ve medreselerde ne okutuluyor? Yine Kur'an, hadis, fıkıh, kelam gibi din alanlarının yanı sıra astronomi seviyorlar bunu ve matematik gibi pozitif bilimler okutuluyor. 13. yüzyıldan itibaren birçok bilgin ve düşünür Anadolu'ya geliyor. Onlara geçeceğiz arkadaşlar.
Ve hiçbir yerde, hiçbir YouTube kanalında bunları bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde, bu şekilde anlatıldığını hiçbir yerde görmeyeceksiniz. Hepsini edebiyatınıza da yardımcı olacağım. Hatta alan bilgisi ÖABT içinde bunlar abi böyle bir şeyde kimse hazırlamadı. Bunları hazırladığım bir sonraki videoda devam edeceğim arkadaşlar. Kendinize iyi davranmadan önce yine ricalarım neydi? Bir rica neydi? Bol miktarda lütfen reklam yapın. İkincisi kanalımıza abone olun. Üçüncüsü elinizi korkak alıştırmayın. Videolarımızı beğenin ki YouTube beni beğensin, ben sizi beğeneyim, siz beni beğenin, hep beraber karşılıklı beğenelim. Sonra kanalımız fokurdasın. Fokur diyor zaten de. Lan günlük 300 saat falan izliyorsunuz arkadaşlar. Hiç. Ya 300 saat ne lan? Oğlum Fatih Altaylı mıyız la biz? Helal olsun vallahi. Göğsüm kabardı da kabardı diyorlardı ya. Aynen. Bir de arkadaşlar bildirim zillerini açın. Her gün video gönderiyorum biliyorum. Bütün yazımı bak size ayırdım. Heh. Kendinize iyi davranın. Bir sonraki videomuzda görüşürüz ilim insanlarıyla.